Labioplasti. Bu genital bölgeye baktığınızda dışarıdan görünen küçük dudakların sarkık olması, asimetrik olması, büyük olması. Bir hastalık değil. Ama o sarkması, uzun olması, böyle çok kabarık görünmesi içinize sinmiyorsa çözümü var. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saatlik bir operasyon. Labiuma göre değişir. Belki kırk beş dakika sürebilir. Hastanede yapıyorum. Hastanede yapıyoruz. Hastanede kalmak zorunda değilsin. İşlem sonrası dört saat sonra taburcu olabilirsin. Taburcu olduktan sonra yavaş yavaş kontrollü bir şekilde yürüyebilirsin. Hoplamanı, zıplamanı istemiyoruz. Niye? Çok hassas dikişler atıyoruz. Operasyon sonrası, labioplasti operasyonu sonrası tek isteğimiz yara yerini temiz ve kuru tutmak. Temiz ve kuru tutacaksın. Çünkü oradaki dikişlere zarar gelmemesi gerekiyor. Oradaki dikişler, genital bölgedeki dikişler kendiliğinden eriyen, kendiliğinden kaybolan dikişler. Dikişleri aldırmanıza gerek yok. Çok ağrılı oluyor mu? Ya da his kaybı oluyor mu? Bunu çok soruyorsunuz. Eğer dikkatli bir operasyon yaparsan his kaybı olmaz. Merak etmeyin. Çünkü orası zaten deri parçası. Yani işlev görmeyen bir et parçası, deri parçası. Bu his kaybı dedikleri yer klitorise çok yakın yerden, klitorisin oradan doku çıkartırsan, o da yani hiç kimse yapmaz herhalde öyle bir şey. O yüzden öyle his kaybı, mis kaybı olmaz. Merak etmeyin. Tekrar ediyorum. Bu bir hastalık değil. Ama içinize sinmiyorsa, çok sarkıksa, çok büyükse, çok asimetrikse operasyonu var. Bunun nedeni nedir? Çok büyük nedeni genetik. Irsi yani. Annede de vardır, teyzede de vardır. Köken olarak da bizler toplum olarak doğu köken olduğumuz için bizlerde oluyor. Mesela daha kuzeydeki Kuzey Avrupalılarda falan olmaz. Bizlerde oluyor. Hormonal, doğumlara bağlı, tarihlere bağlı oluyor. Durum bundan ibaret, bir hastalık değildir. Eğer içinize sinmiyorsa çözümü mevcut.